Merhabalar. sekizinci sınıf altıncı ünite Adventures ile e, Özgür öğretmeniniz karşınızda. Adventures macera konusunda e, bakalım neler e, yazdık, çizdik ve devam ediyoruz. E, what do you prefer doing on summer holiday? Yaz tatilinde ne yapmayı tercih ediyorsun dedik. Cevap olarak da I would rather rafting than canoeing because it is easier. E, ben ne yapıyorum? Rafting'i e, ne yapıyorum? Seçiyorum. E, işte kano yapmaktansa, kano yapmaktansa rafting yapmayı tercih ediyorum. Çünkü daha kolay. E, değil mi? I would rather to rafting. E, rafting yapmak e, e, çünkü than canoeing. Kanoya göre rafting'i tercih ederim. Çünkü daha kolay. Ve başka bir cevabımız vardı e, buna. I prefer e, rafting to kayaking because it's more e, entertaining mesela. Burada da ne söyledik? Mesela rafting'i kayak sporuna göre daha e, tercih ediyorum. E, çünkü daha ne anlama geliyor? E, eğlenceli olduğu için tercih ediyorum. Entertaining, eğlenceli biraz da demek değil mi değerli öğrencilerim? Evet, making comparisons derken karşılaştırma yapmak konusunda hemen şöyle bir bakalım. Diyelim ki mesela bungee jumping. Bungee jumping e, kano sporundan daha çok veya az tehlikeli e, ve zorlayıcı olduğunu düşünüyorum. Ya burada tamamen siz karar verin. İsterseniz çok az, more, less ikisini de görelim, olur mu? Diyelim ki mesela I think Hı ee, ay çok özür dilerim. Çok özür dilerim öğrencilerim. Sakın bu kelimeyi görmeyin. Bazen sürçülisanımız olabiliyor. I I think Bungle nasıl yazılıyordu değerli öğrencilerim? Ben bunu gerçekten çok seviyorum. Bir kere yaptım ama <laughs> bir daha yapabileceğimi sanmıyorum. Bir kereydi o. <laughs> Bungle jumping. Bungle jumping is more, daha ya da less, az, daha ya da az değil mi? Mesela ikisinden birini seçebilirsiniz bu cümleye. E, dangerous. Dangerous. E, dangerous. E, and and challenging. Evet. Challenging than than canoeing değil mi?
Şimdi burada ne dedim ben değerli öğrencilerim? Bungee jumping kano sporundan, bungee jumping in kano sporundan daha çok, daha çok dediğimde more, az dediğimde less, tehlikeli ve tehlikeli ve değerli öğrencilerim, tehlikeli ve e, zorlayıcı değil mi? Dangerous ne demekti? Yazalım olmazsa. Tehlikeli. Challenging ne demekti? Zorlayıcı. Bu challenge kelimesine aşinasınızdır. Challenging dediğimde de zorlayıcı. Challenge zorlamak, yani böyle iddialaşmak gibidir değerli öğrencilerim. Than canoeing. Evet, devam ediyorum. Ee, mesela ne olabilir başka? Ee, ekstrem sporların, ekstrem sporların salon sporlarından daha heyecanlı olduğunu düşünüyorum diyebilirim mesela. İşte bir dağcılık, atlama, zıplama, paraşüt gibi gibi. O zaman diyeceğim ki düşünüyorsam I think, I think, şunu karartalım. I think değerli öğrencilerim. Neyi I think? Düşünüyorum. Extreme sports, sporların, sport are değil mi? Çoğulsu are getirdim hemen. More, more exciting, exciting neyden? Than indoor, yani kapalı alan değil mi? Indoor. Salon sporu demek oluyor bunlar değil mi? Kapalı bir salonda yapılıyorsa indoor sports'tur, unutmayın. Diğerleri nedir? Ee, outdoor spordur ya da e, extreme sporttur. Üç kategoride inceleyebiliriz sporları. Indoor, outdoor, extreme olarak inceleme şansımız var değerli öğrencilerim. Indoor, son kelime sportu zaten. Yazdığım anda ne olacak bu sefer? Ee, işte e, indoor sport, yani salon sporlarındansa salon sporlarındansa e, daha fazla, hatta salon sporlarından daha fazla değil mi? E, heyecanlı olan değil mi? Daha heyecanlı olan Ne <laughs> olanlardan işte spor olarak demek istiyorum. Extreme sporları ne yapıyorum? I think extreme sportların, değil mi? Daha onlardan daha heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Mesela I think extreme sports are, pardon, more exciting. Yani extreme sportlarının daha heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Neyden? Ee, salon sporlarından daha heyecanlı olduğunu düşünüyorum değerli öğrencilerim. Salon sporlarından salon sporlarından extreme sporların, değil mi? Extreme sporların daha heyecanlı olduğunu ne yapıyorum? Düşünüyorum. Bu cümleyi de bu şekilde incelemiştik. Hadi gelin isterseniz kelimelerimize geçelim şu anda. Amusing diyelim mesela. Eğlenceli değil mi? Amusing ne demekti? Eğlenceli. Evet. Bungee jumping. Şu yok. Bungee jumping. Bungee jumping ne demekti değerli öğrencilerim? Yine aynı. Bungee, şöyle şunu silebilirim. Bunun kendi adı o. Bungee jumping. Bungee jumping. Değerli öğrencilerim. Bungle'ın bir adı var tabii ki. Ama anlam olarak ifade etmek istediğimizde belli bir karşılığı yok. Ama e, aklımıza ne geliyor? O iple yüksekten atlamak değil mi? Lastik gibi olan o iple atlayıp yaylanıp sonradan tekrardan iniş sağlamak spor anlamına geliyor. Bungee jumping. Evet. E, diğer kelimemize bir geçelim. E, canoeing var değil mi mesela? Kano demek değerli öğrencilerim. E, mesela ma- mağaracılık, caving mesela. Bunu e, söylememiş olabilirim. Konularımıza değindiğimizde sanmıyorum. Mağaracılık. Challenging diyebilirim. Challenging ne demekti değerli öğrencilerim? Challenging. Mesela zorlu. Değil mi? Zor. Layıcı hatta değil mi? Challenging. Şuradan hatırlayalım. Zorlayıcı. Evet, devam edelim. Ee, mesela ne olabilir? Ee, risk almak mesela. Take risk.
Değil mi? Mesela adventure, macerada bir risk alırız. Ee, risk almak. Mesela skateboarding. Skateboarding ne demek değerli öğrencilerim? Skateboarding kayak yapmak. Pardon, kaykay yapmak. Kay, kay yapmak. Kaykay yapmak çok güzel. Kayak yapmak diyelim hemen, olur mu? Kayak yapmak. Kayaking. Ya bunun anlamı Türkçe ne kadar benzer değil mi? Kayak. İngilizcesi de bu. Enteresan bakın. Kayaking. Gerçekten enteresan. Kayaking ne demekmiş? Kayak yapmakmış değerli öğrencilerim. Mesela ee, ne olabilir başka? Yamaç paraşütü diyelim mi? Evet. Paragliding mesela. Paragliding. Değerli öğrencilerim. Paragliding. Paragliding. Yamaç paraşütü demek değerli öğrencilerim. Evet. Ee, bu şekilde e, ünitemizi tamamlamış bulunuyoruz. Anlayamadığınız yerler varsa tekrar dinleyiniz lütfen. Değerli öğrencilerim, başka e, bir konuya geçmeden, diğer konulara geçmeden, sayfamda incelemeden diğer videolarımı e, lütfen e, mevcut vi- videoyu incelerken işlediğimiz üniteyi daha iyi anlamaya çalışalım. E, ve gerçekten yani bu ünitede diyorum ya, yani en e, zoru şunu başarmak. Her ünitede bakalım bu ünitenin konuları neymiş? İşte macera konusunda ben hangi kelimeleri biliyorum? İşte atıyorum on the phone'da hangi kelimeleri biliyorum? In the kitchen'da hangi kelimeleri biliyorum? İşte friendship'te hangi kelimeleri biliyorum? Adventures'da ben neleri öğrendim? İşte mesela turizmde neleri öğrendim? E, Chorus'ta neleri öğreneceğim? Mesela örnek veriyorum. Science'da neleri öğreneceğim? National Forces'ta neleri öğreneceğim? Hangi kelimeleri öğreneceğim? Böyle hedefleriniz olsun. İngilizce öğrenmek öyle kolay değil. Ee, e, ama e, yani yöntemleri bildiğinizde, Özgür öğretmeninizi takip ettiğinizde çok kolay. Bunu da söylemiş olayım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. İngilizceyle kalın öğrencilerim. Görüşmek üzere.